Merhaba, Sağlık Yolu kanalına hoş geldiniz. Bugün unutkanlıkla başa çıkmanın en lezzetli yollarını keşfedeceğiz. Hepimiz zaman zaman bir şeyleri unutabiliriz, ancak bazı yiyeceklerin bu durumu azaltmaya yardımcı olabileceğini biliyor muydunuz? Özellikle yaşımız ilerledikçe beynimizi korumak ve hafızamızı güçlü tutmak daha da önemli hale geliyor. Yoğun bir iş gününde, market alışverişinde ya da arkadaşlarınızla buluşurken unuttuğunuz şeyler yüzünden zorlandığınız oldu mu? Bazen hepimizin başına gelir. Ama merak etmeyin. Hafızanızı güçlendirmek ve unutkanlığa karşı önlem almak düşündüğünüzden daha kolay. Bu videoda mutfağınızda bulabileceğiniz hem lezzetli hem de unutkanlığa iyi gelen süper besinlerden bahsedeceğiz. Unutkanlık neden olur? Öncelikle unutkanlık neden olur çok kısa göz atalım. Hepimiz zaman zaman unutkanlık yaşarız. Bu gayet normal. Ancak yoğun stres, düzensiz uyku, vitamin eksiklikleri ve hatta bazı hastalıklar hafızamız üzerinde olumsuz etkiler yaratabilir. İşte bu yüzden doğru besinleri tüketmek beynimizin sağlığını korumak açısından oldukça önemli. Besinlere geçmeden önce yaşam tarzı değişikliği tavsiyesi. Unutkanlığın ortadan kaldırılması veya azaltılması için insanların yaşam tarzlarını değiştirmesi de gerekebilir. Kitap okumayan hastaların kitap okuma alışkanlığı edinmesi, bulmaca çözmek, yapbozlarla ilgilenmek, işe veya eve giderken rutin yolların dışında rotalar kullanmak, yapılması gereken aktiviteleri not etmek, yabancı dil öğrenmeye çalışmak, daha sosyal bir insan olmaya çalışmak, yeni öğrenmeler gerçekleştirebilecek eğitimlere katılmak ve zihnin daha fazla yorulmasını önlemek için gereksiz şeylere takılmamak, bireysel olarak uygulanabilecek tedavi yöntemleridir. Şimdi video konumuz besinlere geçelim. Peki hangi besinler bu konuda bize yardımcı olabilir? Omega üç yağ asitleri. Birinci sırada beyin dostu omega üç yağ asitleri gelir. Omega üç yağ asitleri açısından zengin olan balıklardan bahsedelim. Somon, sardalya gibi balıklar beynimizin yapısını destekleyen yağlar içeriyor ve bu da hafıza işlevlerini güçlendirebiliyor. Özellikle beyin hücrelerinin korunmasında ve yeni bağlantıların kurulmasında büyük rol oynuyorlar. Eğer balık tüketmiyorsanız, ceviz ve keten tohumu da harika omega üç kaynaklarıdır. Haftada bir iki porsiyon balık ya da her gün bir avuç ceviz tüketmek unutkanlığa karşı güçlü bir adım olabilir. Antioksidanlar.
İkinci sırada antioksidanlarla dolu besinler var. Yaban mersini, ıspanak, brokoli gibi gıdalar serbest radikallerle savaşarak beyin hücrelerini korur. Yaban mersini, özellikle hafıza üzerine yapılan araştırmalarda öne çıkan bir meyve. Bu küçük meyve, güçlü antioksidan özellikleriyle dikkat çekiyor ve beyni yaşlanmanın etkilerinden koruyarak hafıza kaybını yavaşlatmaya yardımcı olabiliyor. Ayrıca yaban mersini gibi diğer renkli meyveler de aynı şekilde hafıza dostu besinler arasında yer alıyor. Her gün bir avuç yaban mersini tüketmek beyninizin genç kalmasına yardımcı olabilir. Karbonhidratlar, üçüncü sıraya karbonhidratları koyabiliriz. Beynimiz sadece yağlarla değil, aynı zamanda sağlıklı karbonhidratlarla da beslenir. Tam tahıllar ise bu noktada devreye giriyor. Özellikle yulaf, tam buğday ekmeği ve kahverengi pirinç gibi kompleks karbonhidratlar beynimize yavaş yavaş enerji sağlar ve kan şekeri seviyelerini dengeleyerek mental performansımızı artırır. B vitamini. Dördüncü sıraya B vitaminlerini koyalım. B vitaminleri de unutkanlığa karşı oldukça etkili. Özellikle B on iki vitamini beyin fonksiyonları için hayati öneme sahip. Bu vitamini yumurta, et, süt ürünleri gibi gıdalardan alabilirsiniz. Vejetaryenler ya da veganlar için B on iki takviyesi düşünmek faydalı olabilir. Zencefil ve zerdeçal. Gelelim zencefil ve zerdeçala. Bu iki baharat antiinflamatuar özellikleriyle bilinir. Zerdeçalde bulunan kurkumin, beyninizdeki iltihaplanmayı azaltabilir ve nörolojik sağlığınızı destekleyebilir. Günlük beslenmenize zerdeçal eklemek, çayınıza biraz zencefil katmak bile büyük fark yaratabilir. Yeşil çay. Son olarak bir fincan yeşil çaydan bahsedelim. Yeşil çay, L-teanine ve kafein içerir, bu da konsantrasyonu artırır ve beyin fonksiyonlarını destekler. Kahve yerine ara sıra yeşil çay tercih etmek, uzun vadede daha dengeli bir enerji sağlar. Ekstra ipuçları. Ayrıca hastalar unutkanlıkları için kaygılanmamalıdır. Çünkü bu durumun sürekli düşünülmesi unutkanlığın ilerlemesine neden olabilir. Beslenme kadar önemli bir diğer konu da yaşam tarzınız. Zihnin dinlenmesi için yeteri kadar uyku gerekir. Düzenli uyku, egzersiz ve stres yönetimi unutkanlığı azaltmada büyük rol oynar. Her gün en az yedi sekiz saat uyumak, haftada birkaç kez hafif egzersiz yapmak ve meditasyon gibi rahatlatıcı aktiviteleri günlük rutininize eklemek hafızanızı güçlendirebilir. Bu şekilde hastalar kendi unutkanlıklarını azaltabilir ve hastalığın ortaya çıkmasına engel olabilir.
İşte bu kadar. Unutkanlığa karşı alabileceğiniz birkaç basit ama etkili önlem bu şekilde. Mutfakta yapacağınız küçük değişiklikler bile büyük fark yaratabilir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Hangi besinleri daha sık tüketmeye başlayacaksınız? Sohbetimize katılarak bu bilgileri sadece dinlemekle kalmayın, aynı zamanda bu besinleri günlük diyetinize dahil ederek hafızanızı güçlendirebilirsiniz. Sağlık Yolu olarak sizlere sağlıklı yaşamın kapılarını aralamak için buradayız. Siz de kendinize ve sevdiklerinize bu besinleri sunarak daha sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürdürebilirsiniz. Sağlıcakla kalın.